Bütün alışverişimizi tamamladık. Şimdi eve gitme vakti.
Hadi gidelim o zaman ya. Niye bekliyoruz?
Evet baba, annem doğru söylüyor.
Tamam oğlum tamam gidiyoruz. Neyse şöyle gidelim bakalım. Zaten gelmişiz. Çok mu yoruldunuz?
Ben çok yoruldum ya.
Ben de çok yoruldum baba.
Oğlum ben de yoruldum da yapacak bir şey yok. Ama bak kendimize yepyeni bir çanta aldık.
Evet baba, çok güzel. Gri renkte.
Evet oğlum. Neyse şöyle gidelim. Bunlar kimler? Ana! Yeni korumalar gelmiş herhalde.
Harbiden aşkım bunlar kim?
Bilmiyorum vallahi, durun bakalım. Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Hey, olduğunuz yerde kalın.
Ee, abi ne oldu ya, biz kendi evimize geldik. Ne diyorsun?
Acilen olduğunuz yerde kalın. Başkanımıza dememiz lazım.
Ya sizin başkanınız kim, Allah Allah, ne konuşuyoruz ya? Gel aşkım gel.
Tamam ya geliyorum.
Gel bakalım gel şöyle gidelim. Çekilin lan önümüzden. Ay kim böyle ya? Ne yapıyor bunlar ki evimizde? Eee? Aa, aşkım bizi evimizi kapatmışlar.
Nasıl yani ya, eve giremiyor muyuz?
Babacım kır şu camları ya, evimize girelim.
Dur oğlum girelim bakalım şöyle.
Hey, hemen uzaklaşın evden dedim, uzaklaşın.
Ya ne oluyor ya? Hayırdır lan siz? Niye bizi evimizden uzaklaştırıyorsunuz?
Hemen buradan uzaklaşmanız lazım. Bu köy artık bize ait.
Kime ait? Hayırdır oğlum siz kime ait ya? Arkadaşlar şöyle kapımızı açalım. Ana! Arkadaşlar zincirlerle kapıyı kilitlemişler. Eee ne yapacağız?
Bunların acilen başkanını bulmamız lazım.
Evet baba, köyü galiba satın almışlar.
Alamazlar oğlum. Köy bize ait. Gel bakalım şöyle. Sizin başkanınız nerede lan?
Bizim başkanımız tam da arkanda duruyor.
Arkanda mı? Nerede yani? Allah ekber. Bu ne lan böyle? Buraya ne yapmışlar lan?
Aşkım ne yapmışlar buraya?
Bilmiyorum valla. Öğreneceğiz şimdi. Gelin gelin. Beş yıldızlı otel. Allah Allah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Oo, yeni kerizler gelmiş.
E, kerizinden bahsediyorum lan. Sen kimsin?
Ben bu köyün artık sahibiyim. Hey çocuklar, siz bunları yedek bırakmışsınız. Hadi bakalım hemen yukarıya çıkın yeni odanıza.
Ne evin yeni odası ya? Burada benim kendi evim var. Hemen kendi evimi bana geri verin.
Ne evinden bahsediyorsun lan sen? Hemen çocuklar bunu ya kendi yerimize koyun bakalım.
Benim yerim falan yok. Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Çocuklar dedim.
Aa, aşkım ne yapacağız?
Dediklerini yapalım, öldürecekler yoksa bizi.
Evet baba, ölmek istemiyorum.
Tamam oğlum bekleyin. Kurtaracağım sizi, bekleyin. Tamam ne yapmamızı istiyorsun?
Artık bu köy benim olduğuna göre hiçbir şey yapmayacaksın. Benim dediklerimin altında hiçbir şey yapmayacaksınız lan. Öldürürüm yoksa sizi.
Tamam nerede kalacağız biz peki?
Bütün köylülerin evlerini aldık. Şimdi yukarıya çıkacaksın, otelde kalmaya başlayacaksın.
Tamam kalmaya başlayacağız. Tamam bir şey yapmayın bize. Nerede, ne yapmamız lazım? Odamız nerede bizim?
Hemen oradaki asansöre bin.
Nerede asansör var? Burada hiçbir şey yok ki. Allah Allah. Aha gelin gelin Burada asansör var. Şöyle arkadaşlar binelim hemen. Allah'ım yarabbim, çimenden asansör yapmışlar ya. Allah, gidiyoruz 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 gidiyoruz. <laughs> Geldik vallahi geldik.
Aşkım burası neresi ya?
Bilmiyorum aşkım ya. Bir dakika. Arkadaşlar galiba bunlar kesinlikle ele geçirmiş köyü. Bizim köyü kurtarmamız lazım.
Nasıl kurtaracağız baba? Elimizde silahımız yok. Bütün her şey evde kaldı.
İyi ki alışverişe gitmişiz. Ben yeni bir silah almıştım dedemin tabancasından.
Ne? Silah mı aldın sen?
Evet, izin vermemiştim ama aldım.
İyi yapmışsın.
Evet, Allah şükür iyi yapmışım. Bekleyin hemen buradan çantamdan çıkartacağım. Böyle dedemin tabancasını aldım. Böyle arkadaşlar e, kapıları açmak için arkadaşlar maymuncuk aldım. Kazma, e, böyle kürek, balta aldım arkadaşlar. Biraz patates ve arkadaşlar taş almıştım Allah'tan. Bu malzemelerle aslında kurtulabiliriz. Ama çok fazla kişiler. Bunları öldüremem tek başıma.
Baba tek tek öldürsek olmuyor mu?
Olmaz oğlum. Yavaş yavaş öldürmemiz gerek bunları. Arkadaşlar bir de bunlar etrafı full altında kaplamış. Köyleri de kandırmış.
O zaman baba köylüleri uyandırmamız lazım.
Evet oğlum yemişler belli. Bütün evlerine sahip olmuşlar böyle. Lan köylüler, beni duyuyor musunuz?
Aynen lan, ne yapıyorsun lan Sakar, sen de mi geldin?
Ben gelmedim. Bizi kaçırmışlar, haberiniz yok.
Aynen lan, bu zengin var ya çok iyi biri.
Ne iyisi lan, ne iyisi? Arkadaşlar bu Mahmutlar kafayı yemiş ya. Bekleyin. Mahmut'un oraya doğru yol çekeceğim şimdi. Ben şöyle kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Hop böyle. Lan Mahmut sessiz ol. Sakın sesini çıkartma.
Hani evime gelme la, ben seni sevmiyorum.
Niye beni sevmiyoruz? Niye niye? Ben sizin o kadar kıyafetlerinizi yeniledim. Her şeyi yaptım.
Hani ben burayı daha çok seviyorum. Burası en zengin yer la.
Lan sizin evlerinizi almışlar böyle. Sahiplenmişler.
Hani ben verdim la kendi evimi. Burası daha güzel, daha çok seviyorum.
Tamam lan. Siz burada kalın. Allah bu Mahmut kafayı yemiş. Bu Mahmut'la uğraşamam arkadaşlar.
Ee ne yapacağız hayatım?
Ee, tek bir planımız kaldı. Bunların hepsini tek tek öldürüp etrafı kurtarmak.
O zaman yapmamız gereken aşkım yani siz gideceksiniz, ben burada biraz kalacağım. Yani tek başıma görünürsem kaçmadığımızı fark ederler.
Evet evet evet. İyi fikir bu. Sen burada kal. Biz de Oğuz'la beraber gidiyoruz.
Hadi baba gidelim, şunların işlerini bitirelim.
Tamam oğlum. Şimdi gel beni takip et. Şöyle arkadaşlar hemen arka taraftan kendimizi yol çekmemiz lazım. Umarım arka tarafa ee, bir atmamıştır. Aha tamam. Bunlar arkadaşlar akılsız ya. Vallahi diyorum. Hmm, şöyle arkadaşlar buradan geçelim. Hop böyle. Tamam. Şöyle arkadan Arkadan arkadaşlar kaçmamız lazım. Yoksa var ya yakalarlarsa arkadaşlar bizim işimizi bitirirler. O yüzden arkadaşlar yakalanmamamız lazım. Şöyle hızlıca gideceğim. Yemin ederim bunlar kim ya böyle? Oğluş, senin yanında silah var mı?
Yok da baba, özel gücümü kullanırım biliyorsun, alev atabiliyorum ya.
Evet oğlum, sen nereden kaptın onu ya?
Herobrine abinin iksirini çalmıştım.
Ha? Bunu sen mi çaldın?
Evet baba.
Oğlum Herobrine her tarafta onu arıyor. Ben de diyorum kim çaldı bunu? Neyse gel gel gel. Şöyle çıkalım. Hemen arkadaşlar bankanın arkasından gizlice uzaklaşmamız lazım. Her an görebilirler bizi arkadaşlar. Çok fazla kişiler ve ellerinde arkadaşlar e, A K kırk yedi var. Şuradan vurabilir miyim ki? Şöyle deneyeyim bir. Allah çok ses çıktı.
Hey, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Aa, vallahi yakalanacağım arkadaşlar, yakalanacağım. Oğlum ne yapacağız?
Baba korkuyor.
Ben de korkuyorum, ben de korkuyorum. Bekle. Şimdi arkadaşlar şöyle gideceğim. Şuradan tek tek öldürmeye başlarsam arkadaşlar belki bir şartla öldürebiliriz diyeceğim de. Bakalım öldürebilecek miyiz? Bekle oğlum şimdi burada. Ben şöyle indirebilirsem. Geber bakalım. Allah yetişmiyor. Gel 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 yaklaşacağız. Şöyle geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Allah geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Geber sen de bakalım. Öldüreceğiz arkadaşlar.
Gençler saldırın, saldırın, saldırın. Suçlu var, suçlu var, suçlu var.
Allah ne suçlusu. Geber bakalım sen de. Sen de işini bitireceğim. Sen de öl. Tamam bunu da öldürdüm. Gelin bakalım dedemin tabancasının tadına bakacaksınız.
Geber lan, geber. İşini bitireceğiz senin. Oo, yapma, yapma.
Aa!
Olur öldürdük bunları.
Baba bir tane daha geliyor, vur şunu.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Tamam bunu da öldürdüm. Şurada da var oğlum. Gelin bakalım buraya, gelin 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 gelin. Bizim köyümüzü almak ne demekmiş göstereceğim sizlere. Allah arkadaşlar geliyor. Al lan bunu. Al lan bunu. Geber lan. Hop bunu da öldürdüm arkadaşlar. Aha bu da geldi. Tamam bu da öldü. Devam edelim. Hepsini işini bitirmemiz lazım. Çok fazla kişi var çünkü. Al bakalım sen de bunu. Lan kaç kişisiniz oğlum siz? Kaç kişi geldiniz? Oğluş vur şunlara.
Baba ben vurmayacağım.
Lan niye vurmuyorsun lan? Yalnız bıraktın yine oğluş ya. Niye geldin benimle beraber o zaman? Arkadaşlar oğluşun elinde silah olmadığı için vurmak istemiyor. Ben de tek başıma bunları öldürmek zorundayım. Şöyle indirelim.
Gel bakalım buraya.
Allah bunun sesi biraz daha kalın. Tamam arkadaşlar bu da öldü. Sen de geber. Bunu da öldürdüm. Of güzel güzel güzel. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Burada biraz daha kalmış. Gelin bakalım buraya. Geber lan sana, geber lan. Heh.
Gençler saldırın gençler.
Saldırıyorum saldırıyorum. Allah sana Allah sana gebereceksin gebereceksin.
Oo, iyi vuruyor, iyi vuruyorlar. İyi vuruyorlar, sen de geber. Tamam arkadaşlar bunu da öldürdüm. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Gebereceksiniz.
Hadi babacım, hadi babacım, öldürürsün sen onları, öldürürsün.
Öldüreceğim oğlum, öldüreceğim. Bekle, mermim çok az kaldı. Vallahi mermiler yetecek mi bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar düzgün kullanmamız lazım mermilerimizi.
Hop hop. Tamam bu da öldü. Güzel. Aha kılıç çıktı vallahi arkadaşlar. Tamamdır, bu kılıçla artık indirebilirim biraz. Ama daha mermi bitmediği için biraz arkadaşlar kullanmam gerek. Bu merminin bir kısmını ayıracağım. Çünkü arkadaşlar başkan öldürmem lazım. Al bakalım sen de bunu. Gel oğlum gel.
Geldim baba, geldim.
Gel oğlum gel gel. Al lan bunu sen de. Geber lan. Tamam şunu da indirelim arkadaşlar. Aha bu da öldü. Al lan sen de bunu. Geber lan. Geberin lan. Geberin lan. Aa, böyle kurtulmuş valla. Lan nasıl kurtuldunuz?
Biz kaçtık.
Helal lan sizlere. Helal lan. Bazı mahmutlar gibi arkadaşlar. Bunların kafası güzel değil valla. Bunlar arkadaşlar herhalde bir şey içirmişler. Çok kötü böyle konuşuyorlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh, gelin lan.
Saldırın saldırın saldırın.
Allah! Başkan da fark etti vallahi arkadaşlar.
Hey öldürün dedim o çocuğu, öldürün. Gebertin. Paramparça edin.
Lan sen kimi paramparça ediyorsun? Bekle lan geldim kafanı ezmeye. Allah çok fazla kişi geldi. Şöyle silahımızı çıkartalım arkadaşlar. Gelin lan gelin lan. Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Oğlum yardım et biraz.
Hayır baba, etmeyeceğim. Sen öldürürsün bunları.
Tamam oğlum öldüreceğim öldüreceğim. Senin için öldüreceğim. Geberin lan. Bunun da işi bitti güzel. Şimdi hızlıca devam edelim. Gelsenize lan. Ha? Gelsenize oğlum. Kimsiniz lan siz? Şöyle indirelim arkadaşlar. Allah. Geber bakalım sen de. Hop hop. Gel lan gel. Ne oldu? Ne oldu? Vuramıyor musunuz?
Gel bakalım yukarıya eriyorsa.
Nereye gelen?
Yukarıya.
Ha yukarıya. Al bakalım sen bunu. Ha? Öldün mü? Ee, bu da öldü arkadaşlar güzel.
Ana ne güzel ev var la. Allah razı olsun la zengin abiden.
Şimdi ellerini havaya kaldır lan. Hayırdır oğlum sen?
Özür dilerim abi. Ne olur beni öldürmeyin. Yanlış anladınız ya. Köyü ben hiçbir zaman almadım.
Almışsın lan. Demin öyle diyordun. Bizi yukarıya aldın. Köyleri de kandırmışsın.
Onlar da kanmasaydı abi yani.
Hani Allah razı olsun la köy vallahi zengin abi. Bize iyi ki böyle evler verdin.
Nerede de akıl yok ki valla. Bütün evlerine sahip olmuş adam. Gitmiş bir tane küçük ev vermiş. Allah razı olsun diyor. Altınlar da sahte değil mi lan?
Abi yemin ederim hepsi sahte abi. Yemin ederim bir şey yapma bana.
Yapmayacağım ha yapmayacağım. Kafana sıkacağım seni kafana. He? Sen kimsin oğlum? Kimsin lan sen? Geber lan. Böyle işini bitirdim işte. Neyse olur. Tamam herkesin işini bitirdik.
Ee baba şimdi ne yapacağız?
Hemen gidip oğlum evimizin kapısını açacağız. Hemen gidelim arkadaşlar. Böyle kapımızı açalım. Artık bunlardan kurtulmuş olduk. Şu köyleri de birazdan kurtarırız. Bu ne böyle ya? Eve yeni geldik. Olanlara bakın arkadaşlar. Hmm, şöyle gidelim. Hemen burayı açalım bakalım. Hop. Buraya böyle. Böyle böyle. Aha üç. E, üç. E, üçten sonra ne geliyor? Aha beş. altı. Tamam arkadaşlar böyle böyle böyle. Ee, böyle. Hop. Allah. Yanlış yaptık vallahi yine. Ha, unuttum. Ee, bu, bir dakika böyle Ha böyle. Şöyle arkadaşlar. Buradan burası, burası ve burası. Açtım valla. Tamamdır. Bunları da kıralım lan. Kırın lan zincirler. Tamam arkadaşlar, zincirleri de kırdık. Hemen bu zincirleri çöpe atacağım şimdi. Böyle çöpe de atalım bunları. Bir dakika. Böyle kırayım.
Hepsini at baba.
Tamam oğlum, anneni almaya gideceğiz şimdi, bekle. Zincirleri atalım arkadaşlar, tamamdır. Artık evimize kavuştuk. Neyse gençler, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu da kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.